Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Ekran görüntümde de gördüğünüz gibi yine welterweight'in iki önemli ismiyle ilgili haberimiz var. IBF Interim Welterweight Dünya Şampiyonu Jaron Boots Ennis bu hafta sonu ünvanını korumak için Roiman Villa ile 12 roundluk ünvan karşılaşmasına çıkacak. Bu haberin detaylarını sizlere aktaracağım. Haberi dün web sayfamızda paylaşmıştım tüm detaylarıyla birlikte. Kısa metraj Twitter videolarımız var arkadaşlar. Twitter hesabınızın olmasına gerek yok. Üzerine dokunduğunuz zaman bu kısa kritik anların da videolarını izlemiş olacaksınız. Hiç video aramanıza gerek yok. Elimden geldiğince sayfamızı çok renkli tutmaya büyük bir gayret gösteriyorum. Lütfen sayfamızı sık sık ziyaret edin. Çünkü sayfamız artık tamamen bir boks kütüphanesi haline geldi değerli arkadaşlar. Tabi haberi dün paylaştım ben web sayfamızda. Tarafların açıklamaları var. Tabi haberi biz paylaştıktan sonra da ikilinin son basın toplantısı yapıldı. Basın toplantısında da yine burada yaptığı açıklamalara eşdeğer açıklamalar yaptı her ikisi de. Ama ben o basın toplantısının detaylarını da paylaşacağım. Çünkü özellikle de Jaron Boots Ennis, Spence ve Crawford sonrası gerçekten bu sikletin en tehlikeli boksörlerinden birisi olacak diye ümit ediyorum ben şahsen değerli arkadaşlar. Jaron Ennis ve Roiman Villa bu hafta sonu Showtime'da canlı yayınlanacak. IBF Interim Welterweight Dünya Şampiyonu Ennis bu hafta sonu 12 roundluk karşılaşmada Villa'yı durdurmak istiyor. Karşılaşma Tom Brown tarafından organize ediliyor ve Atlantic City ABD'de sahnelenecek ve Showtime'da canlı yayınlanacak. Jaron Boots Ennis bir önceki karşılaşmasında Karen Chukhadzhian'ı durdurmayı, knockout etmeyi yani bekliyordu ancak bunu başaramadı. 12 round sonunda 3 hakem kararıyla karşılaşmayı kazandı. Ancak Ennis Villa'yı knockout edeceğinden çok emin. 30 yaşındaki Roiman Villa kendisinden daha genç olan 26 yaşındaki rakibi Boots Ennis'i geçebilmek için en güçlü yumruklarını kullanacaktır dedi haberde. Boots Ennis gerçekten bu hafta sonu Villa'yı durdurabilecek mi? Rashidi Ellis geçtiğimiz Ocak'ta Villa ile karşılaştı ve 12 roundluk karşılaşmada iki kez knockdown oldu biliyorsunuz. Ve 3 hakemden ikisinin puanını alarak da Rashidi Ellis bu karşılaşmayı kaybetti. Boots Ennis şimdilik IBF geçici welterweight dünya şampiyonu. IBF'in gerçek kemerinin sahibi olmadan kemerlerin boşa çıkmasını veya Spence ve Crawford maçının sona ermesini Beklemek durumunda kalacaktır dedi haberde. Ancak bilinen bir gerçek var. O da Spence ve Crawford karşılaşmasını kazanan rakibin Boots Ennis'le karşılaşmak istememesidir. Karşılaşmayacaklardır arkadaşlar. Bir önceki haberimde de söyledim. Çünkü hem arada yaş farkı var. Dolayısıyla zaten Spence ve Crawford bir üst siklete çıkacaklar. Bir başka detay, Spence'in zaten Canelo'yla bir hayali var arkadaşlar. Yani bunlar da Spence Crawford karşılaşması sonrası şekil alacak beklentiler. Boots Ennis Fight Up TV YouTube kanalına konuştu. Bu hafta sonu yapılacak karşılaşma için bir süredir bazı şeyler üzerinde çalışıyorum. Gerekli gördüğüm silahlarımı keskinleştirmem gerekti dedi. Çünkü son karşılaşmasında Karen'i biliyorsunuz durduramamıştı. Roiman Villa iyi bir boksör. Çok özel bir yanı yok. İleri doğru hamleler yapan, baskı kuran ve vahşice yumruklar atan birisi dedi. Ancak kısa direkleri yok, savunması yok dedi Boots Ennis. Çok fazla atışlarımız içerisinden kaçacağını düşünüyorum. Ona beklediğinden çok daha fazla atış yapacağız dedi. Boks hayranlarının en çok merak ettiği şey Roiman Villa gerçekten Ennis'i üzebilecek mi? Çünkü onu durduracağım dedi. Roiman Villa'dan da çok birazdan var açıklamalarında. Kendinden emin çok önemli açıklamaları var. Geçen Ocak'ta Rashidi Ellis'i attığı yumrukların ancak %40'ını Villa'ya isabet ettirebildi dedi haberde. Ve maçı kaybetti. Bu durum Ennis'e soruldu. Hani sen ne düşünüyorsun? Çünkü çocuk hareketli Roiman Villa. Ennis de açıklamasında ben ve Rashidi Ellis iki farklı boksörüz. Ben bu konu hakkında çok fazla düşünmüyorum. Ben fiziki olaraktan da Rashidi'den daha büyüğüm dedi. Villa'nın benim gücüm karşısında şok olacağını düşünüyorum ve bu onu sarsacak. Ben ona yani Villa'ya çok fazla geleceğim. Ona beklediği her şeyi vereceğiz dedi. Çok fazla şey söylemek istemiyorum. Gerçekten muhteşem bir gece olacak. Bu hafta sonu eğlenmek ve parıldamak için şimdiden sabırsızlanıyorum dedi. Ayarlarımı yapıp onu yıpratacağım, deşeceğim, onu yeneceğim ve bundan büyük bir zevk alacağım dedi. Açıklamasında yeniden bu siklette önemli mesajlar vereceğiz dedi. Hani son rakibi sayıyla geçti. O nedenle bunu bayağı bir saplantı haline getirmiş. Konuşmalarında bunu sürekli söylüyor. Rakiplerimi durdurduğumun en net açıklamasını bu hafta sonu yine yapacağım. Bütün kamp boyunca bu maçı yapmayı çok istedim. Aralarda eğlenmeye de gittim. Sadece kendim olmak istedim. Hiç aramadığın şeyler işte asıl o zaman kendiliğinden oluşup yerli yerine oturuyor. Hani çok da zorlamıyor. Çok cool, rahat bir tavrı var bu Ennis'in. Yapacağımız şey yine bu olacak. Eğleneceğiz dedi yani açıklamasında. Akıllı olacağız, sabırlı ve de keskin olacağız. Onu yıpratacağız. Bunların hepsini ona yaşatacağız ve efsanevi bir performans sergileyeceğiz dedi.
Açıklamasında ben ya hakemin veya onun köşesinin bu maçı durdurmasını istiyorum, havlu atmalarını istiyorum dedi. Onu çok kötü bir şekilde benzetmek istiyorum dedi Boots Ennis değerli arkadaşlar. Tabi alt kart maçlar var yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane alt kart maç var değerli arkadaşlar. Hiç alt kartlara zaman ayırmayacağım. Jaron Boots Ennis ve Roiman Villa bu hafta sonu Showtime'da canlı. Roiman Villa da Fight Hub TV kanalına yaptığı açıklamada Villa underdog, yani kaybetmesi büyük muhtemel zayıf taraf olmaktan memnun. Ben bu durumu seviyorum dedi. Çünkü o kadar ezici bir şekilde favori görünüyor ki Ennis Boots'tan için bunu söyledi. İnsanlar benim yükselişimi radarın çok altında görüyor. Bu da beni aslında mutlu ediyor dedi Roiman Villa. Roiman Villa gerçekten Ennis'i geçebilecek mi? Ennis karşısında underdog olmaktan memnun görünüyor. Bu aslında bu hafta sonu üzerinde herhangi bir baskı oluşmaması için yaptığı bir çeşit taktik olabilir. Dikkat çeken bir başka detay da Villa geçen Ocak'ta Rashidi Ellis maçı öncesi de bu şekilde sakin açıklamalar yapmıştı. O maçta da yine underdog pozisyonundaydı arkadaşlar Roiman Villa. Geçen Ocak'ta herkes Villa'nın kaybedeceğini düşünmüştü ama yenilgisiz olan Rashidi Ellis'i iki kez düşürmeyi başardı ve maçı kazandı. Villa açıklamasının devamında büyük adamlar diye bir şey yok. Bu nedenle ben de bu meydan okumaya hazırlandım. Evet, Ennis çok kaliteli bir boksör ama ben de hayranlara neler yapabileceğimi göstermek için sabırsızlanıyorum. Her şey bir yana ben bu maç için yaptığım hazırlıklara çok güveniyorum. Sanırım birçok şeyi zaten biliyorsunuz. Ben boksörlerin yaptıkları hataları konuşmaktan hiç hoşlanmam. Benim için en önemli olan şey ringde rakiple baş başa kaldığımızda iki yumruğumla neler yapabildiğimdir dedi. Bu maçta stilim karşımdaki adam kim olursa olsun, İnsanlar ne düşünürse düşünsün sürekli ileriye doğru saldırarak gitmek olacaktır dedi. Bunu sürekli söyledi arkadaşlar. Dünkü basın toplantısı, yani bu haberi yazdıktan sonra yapılan basın toplantısında da aynı şeyleri söyledi. Kendimi tutamıyorum. Bu kanımda olan bir şey. Ben bir Meksikalıymışım gibi veya Arjantin için dövüşen Maidana örnekleri gibiyim diye böyle bir açıklamada bulundu. Saldırganlık benim kanımda var. O gece ringe çıkacağım ve içgüdülerimi takip edeceğim. Yapacağım şey sadece bu olacak. Bakın ben böyle biriyim. Kendimi pek açıklayamıyorum ama size şunu söyleyebilirim. Örnek olarak Maidana'nın çok ama çok saldırgan olduğu ve Mayweather'ın da son derece taktiksel olduğudur. Yani Mayweather'ın yapmak istediği birçok şeye Maidana izin vermedi dedi. Hani kendisini Maidana'nın o saldırganlığına benzetiyor.
Haberde de Roiman Villa'nın Mayweather ve Maidana karşılaşmasından neyi açıklamaya çalıştığı net değil dedi. Yani bu pek çok anlaşılmadı dedi. Maidana hep aynı şekilde dövüşüyor. Aslında ikilinin ilk karşılaşmasında Mayweather tartışmalı bir şekilde kaybetti. Ancak zafer kazanmış oldu. Villa bu hafta sonu Ennis'i üzeceğinden çok emin. Bu hafta sonu onu üzeceğim dedi. Yeneceğim dedi. Korkarak dövüşmem için bana 10 milyon dahi ödeseniz bunu yapmayacağım. Ennis'in son maçında çok net olan bir şey vardı. Korkunun en iyileri dahi felç ettiği gerçeğidir dedi. Korkuyla felç olmak istiyorsan bu çok basit. Benim bu şekilde dövüşecek tek bir zerremin dahi olmadığına dair size söz verebilirim. Ben tüm bunların tam tersiyim dedi Roiman Villa. Roiman Villa bu hafta sonu Boots Ennis'e vahşice saldırırsa ne kadar süre ayakta kalabilecek diye sorguladı haberde. Roman'ın da tıpkı Chikhadzian gibi kaçarak dövüşmesi belki ona biraz yardımcı olacaktır. Hani bu kadar da dedi, yani karşında önemli bir isim var. Hani bu kadar da böyle çok deli yürek olma demek istiyor haberde. Ben son 4-5 yıldır bu an için hazırlanıyorum dedi Villa. Oraya gidip ring içinde kaçarsam, korkarsam bu hayranlara büyük saygısızlık olur. Ayrıca bugüne kadar yaptığım bütün hazırlıklarımı da ziyan eder dedi. Böyle dövüştükten sonra zaten ne anlamı kalır ki? O ringe çıkmalı ve inandıklarınıza sadık kalmalısınız. Benim inancımda sürekli ileri gitmek ve saldırmak vardır dedi Roiman Villa açıklamasında değerli arkadaşlar. Her ikisi de birbirinden çok emin. Sağlam, her ikisi de sağlam bir çocuk. Özellikle de tabii Roiman Villa ile ilgili tanımayan arkadaşlar için söylüyorum ben. Rashidi Ellis karşılaşmasını izlemenizi ben özellikle tavsiye ediyorum. Gerçekten çok heyecanlı bir karşılaşmaydı. Ama tabii ki Jaron Boots Ennis açık ara bu karşılaşmanın favorisi olarak görünüyor. Ve özellikle de son karşılaşmasını sayıyla alması onda bayağı bir saplantılı bir hale dönüşmüş durumda. Tabii ki her zaman bir şey söylüyoruz arkadaşlar. Yani bu saplantılı duygular tamam size güç verebilir ama hata da yaptırabilir. Dolayısıyla hani pek sayıya gidecek bir karşılaşma görmüyorum ben bu karşılaşmayı. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle diyorum. Esen kalın.